Merhabalar Melahat Hanım.
Muhteşem serginizde bir aradayız. İzleyicilere serginizin temasını, bize neler anlatmak istediğinizi kısaca özetleyebilir misiniz?
Hoş geldiniz Dilek Hanımcığım. Bu kadar güzel bir enerjiyle geldiniz ki çok teşekkür ederim. Sizi tanımaktan mutluluk duydum. Sergi müziği de içine e, alan e, harika bir kurgusu var. Renklerden Nağmeler serginin ismi. E, dolayısıyla içinde e, resmin yanında müzik var, melodiler var. Benim iki sevdiğim sanat dalı var. Müzik, resim. Ha, aynı zamanda da şiirlerim var tabii. Bunların her birinin e, şiirleri var. Bazen e, şiiri önce yazıyorum, resim sonra geliyor. Bazen resim önce çıkıyor, şiiri sonradan geliyor.